Sonra. Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Codenames'in yepyeni bir bölümünde ben Deniz, kırmızı takım kaptan yardımcısı. Çünkü kaptan en büyüğümüz Sadullah Minak olsun hadi. E, Alp Kalp. Yanımda çok sevgili ekip arkadaşlarım Sadomi ve Watson'la beraberiz. Evet, cehennemin içine girdim. O yüzden de kırmızı rengi tercih ettim. Karşı takımda ise, mavi takımda ise e, Karay yedi yüz elli iki, Manisa Kaplanı ve on üç Oğuz e, kardeşimle beraber bir kadrolaşmalar söz konusu. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çanı tıklamayı ve bakın burası çok önemli. Yorumlara tam şu noktada hangi takımı destekliyorsanız kırmızı ya da mavi yazmayı unutmayın. Ben de böylelikle yorum kasmış olayım. Ee, hemen ekranın sağ alt köşesinde Twitch chatinin yani canlı yayının selamları var. Canlı yayınlara gelmek isterseniz açıklama kısmında linkler mevcut. Özellikle Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki her yayından önce haberdar olabilirsiniz. Sadece yayında değil, özel hayatımdan da salak saçma <laughs> şeyler paylaşıyorum. Aptal aptal günaydın storyleri falan atıyorum. Kendime tost falan yaparken story çekmeye başladım. Ama güzel. Influencerlık böyle bir şeymiş. Söyleyeceklerim bu kadar. Ay, çok konuştum yine, iyi seyirler. Bir de hasta gibiyim de biraz, kusura bakmayın. Evet buyurun. Merhaba.
Merhaba. Özellikle hikâye
Merhaba.
Merhaba.
filter'larınız bayağı başarılı bu arada.
E takipte misiniz efendim? Teşekkür ederim.
Evet, tabii ki takipteyiz.
Ya ben elimden geldiğince şey güldürmeli şeyler. Geçen gerçi bir kahvaltı hikayesi attım. E, orada şey dedim abi.
Kimse gülmedi değil mi yine?
Br- ya, bread and cheese yani tost falan yaptım. Kimse, bazı insanlar sunny side up şakası olduğunu anlamamış.
Evet.
E, ve afiyet olsun Alp'im falan yazmışlar. Ben orada hani goy goy orada bir dönüyordu yani. Neyse.
Hımm.
İşte ben dedim abi kimse gülmüyor diye.
<chuckles>
Ben gülmüştüm bu arada.
Cansu Trash Talk'a erken başlıyorsak bence bana gülüyorlar ki YouTube'da bu kadar takipçimiz var Cansu. Gerçi bana gülmeyip...
Gül, gülmeyle takipçi ne, ne alaka bağladın şimdi sen ne bağladın?
Şimdi evet, şimdi düşündüm. Gülmeyip dalga geçiyor da olabilirler Cansu. Bir de şimdi öylesi de var, anladın mı?
Sensin.
Arkamızdan pis de konuşuyor olabilirler.
Watson.
Ha dur bir dakika, başladık. Ha bir dakika.
Acemi Cadı.
Cansu bak hiç trash talk yapmana gerek yok. Ben zaten trash talk'un içindeyim yani. Bak hazır ol. Samet Rose sekizinci ayında hoş geldin. Sağ ol abim, hazır mıyız?
Evet.
Acemi abi başlayalım.
A
Paça değil.
Abi öncelikle acemi
Ayak.
Abi acemi bir cadıdır.
ayı olur. Acemi ayı.
Ayak var mı? <gasps>
Watson işte.
Abim. Dur bir dakika.
Onu işaretlemezseniz ayıp olur bu arada ya.
Watson acemi. Paçayla da kombinleriz onu.
Ya ben aklıma çok manyak bir şey geldi.
Hı hı.
Acemi Cadı dizi abi.
Hımm.
Arkadaşlar acemi bir ayı da vardır.
Böyle bir di öyle bir dizi mi var?
Var.
Ulan Watson'ın verdiği diziden
Acemi Cadı mıydı o ya? Başka bir cadı değil miydi o ya?
What Acemi Cadı'ydı eminim abi, eminim. Hatta şey oynamıyor mu işte, Merve Boluğur oynamıyor muydu?
Merve Boluğur, evet, aynen.
Oğuz sen karşı takımdasın biliyorsun değil mi?
Eee, belli olmaz yani.
Buz, yıldız, mantar, kule, bomba.
Yani şimdi
Acemi kuşak da var abi. Hani ilk kuşaklar acemi kuşağı.
E, onlar acemi oluyorlar işte.
Ya ama şu ayağa tıklamazsanız olmaz gibi bir tık ya.
Sadullah abi bana bir kere Watson Merve Boluğur'un ayaklarını çok sevdiğini söylemişti. Bence kesin takipçisi. Ben cadıya bastım.
Ya, öyle bir şey varsa zaten ci dizi cadı acemi belli yani canım.
Diziye de bastım. Helal oğluma, helal. Helal.
Ben bilmediğim için şaşırdım.
Tamam. Buradan da Merve ablama çok selamlar. Öpüyor, severek izliyoruz.
Kaşıntı.
Kaşıntı.
Hımm. Abi mantar olabilir.
Hımm.
Mantar
Ayak.
Evet, mantar
kaşıntı yapar.
Ayak
kesinlikle.
A!
kaşıntısı da olabilir gerçi, doğru söylüyor.
Ayak kaşıntısı da olabilir.
Kuşak kaşınır. Kuşağı bağladığın yer.
E boğaz kaşıntısı da var.
Hastalık da olabilir. O eee, harbiden.
Hastalık hastalık sanmıyorum pek ya.
Boğaz da kaşınır. Boğaz kaşınır böyle
Ama evet, sanki bo boğaz böyle bir
Boğaz
yaparsın.
Aynen.
kaşıntısı.
Yaparsın.
olabilir, evet.
Buz da olabilir. Buzu alıp kendini kaşırsın falan mesela.
Yok, o o olmaz
Kale.
Olmaz. Peki tamam.
gibi sanki.
Çok ayı ayı ayı
<chuckles>
Çok da trash talk yapmayalım.
kaşınır. Mars.
Yıldız yıldız tozu vardır, o da kaşındırır.
Dondurma, nal, kar, buz, yıldız.
Aa, Stardew'de vardı, doğru.
Şimdi mantarı işaretlesek mi?
Yani bence mantar vardır abi.
Mantar Evet.
Bak, kaşıntı dediği de bak ş
Kaşıntı yani.
Arkadaşlar mantarın kaşıntıyla ne alakası var?
biraz argo düşünün.
Allah aşkına.
Yani karnına ya ben biraz kaşınıyorum, bir pa paça mı yesek?
Ayak da kaşınabilir mi acaba?
Bir ayak paça çorbası mı hani?
Ayak paça.
Boğaz ka- ya en mantıklı şu an boğaz geldi bana.
Aa.
Evet, boğaz mantıklı kesinlikle.
<clears throat>
Boğaz kaşıntı abi. Bas.
Okay.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kahretmesin yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Artı ikimiz var.
Koray ya.
Kolay bir galibiyet geliyor, kolay.
Artı artı ikimiz var Koray.
Siz bu Hassikanı.
<chuckles> Ayak.
Abi şaka gibi ya.
Bas, ayağa bas. Ama ikincisi ne? Dedektif filan var mı?
Sherlock var mı?
Yani
Kurşun, nal, dondurma, paça var bir de.
ya abi.
Şimdi ben buna söylemeyeyim, yani, çünkü mesela şey olabilir, Watson mesela olabilir.
Nal var abi mesela, ayak nalı.
O da olabilir.
Watson seviyor olabilir abi.
Yani şimdi salla abi.
Heh.
Ayağını neye giyersin? Palete.
Palet. Ha, Watson, a büyük ayak sever diyorsun.
Abi İran
Ya abi, ya
Ben
ayakları da iyidir bu arada.
ayağa bastım bir kere. Ayak cepte de.
O kesin.
İran ayakları da çok iyidir bu arada.
Watson ne?
Paça, kale, şok, ayı, ayı, Mars, dondurma, nal, kurşun, kuşak, buz, yıldız, mantar, kule, bomba, sandık, hastalık mı?
Watson bu dünya. Ayı değil mi? Yani bence ayı. Kurşun, Watson'a bir kurşun.
Ayakta mantar olur.
Abi şimdi ayak dersen nal da dersin. Paça da dersin.
Ama hayvan olarak sevmiyor ayağı o. Nal olmaz yani. Ya Watson kendine ayı demiş olabilir mi?
Belki seviyordur.
Ben zannetmiyorum.
Niye ama desin?
Daha önce hiç öyle bir şey söylemedi. Bence de.
Öyle bir şey yok yani.
E Watson İranlı mı? Değil.
Değil.
Watson puzzle'ları var. Puzzle.
Watson kanun kaçağı.
Salla abi.
Kanun kaçağı olduğu için olabilir.
Karşı takım sıkıntıdayken acaba diyorum ki Rix yapmasak mı?
Gerek yok mu riske girmeye? Dondurma mı sever acaba?
Ya da işte diyorum ya, bence bak Watson diyorsa bak ayaktan bak Salla abi, Watson dediyse kelime olarak, tamam mı?
Ben şu an bana hiçbir şey gelmiyor.
Watson ya kelimemiz. Ayak ve ayağın türevlerinden gittiğini düşünüyorum.
Evet.
Ayakta hakikaten mantar da olabilir, palet de olabilir ve ee, Sallu abicim paça, hayır abi, kot paçası olur bence.
Paça olur o zaman ama. Paça da olabilir Alp. Paça ne işte? O da hayvan ayağı. Ama bak demin ne yaptı? Zincirleme yaptı. Acemi, cadı, dizi. Acemi dizi yoktu. Şimdi Watson ayak, ayakla ilgili paça. Ama mantar palet de var, evet.
Abi paça, kelle paça abi.
E, kelle paça ne abi? Hayvanın ayağı.
Öyle miymiş o?
Direkt aya Tabii, tabii. Kuzu ayağı abi.
Bas abi ya, bas abi ne olacak ki?
Sağ ol abi, ben tahmini bitir diyorum ama sen inanıyorsan bir şeye.
Ben ben de bitir diyorum.
Sen Watson'ı daha iyi tanıyorsun.
Ben ben bitir diyorum.
Ah Sadullah abi.
Abi böyle korkak mı oynayacaksın abi?
Sadullah abi Watson nerede yaşıyor?
Efendim? Bursa'da.
Bursa'da ne var?
Kale. Ama her yerde var o ya.
Tamam abi o zaman ta
Bu ne biçim bir mantıktı
Bak
ben tahmini bitir dedim ben o zaman.
ya?
İskender, işte, Ankara'da da var, her yerde var ya.
Koray artı ikimiz var. Artı ikili sayı var bize.
Abi şimdi ben bir şey söylemek istiyorum Sayın Spy Master'ımıza. Şimdi kaşıntı deyip ayağın karşı tarafta olduğunu, boğazın bizde olmadığını bilerek kaşıntı vererek ne yapmaya çalıştınız Sayın Koray Bey? Kımız.
Kımız.
Kımız, çok net.
Kımız ne abi?
Oha! Çok basit.
Kımızı da bilirsin bu arada, çok kolay yani.
Abi inanılmaz.
Kımız ne?
Kımız bir
Kımız ne?
He.
içecek.
Arkadaşlar kı...
Kıpçak Kıpçak olmadığın için bilmezsin tabii Cansu.
Bu şey mi? Kımız bu sütün, in, ineğin sütünün ilk şeyi mi?
Evet.
Atın.
Atın atın.
Atın mı?
At sütü.
Ha, at varsa nal vardır abi.
Evet, at varsa nal vardır.
Ayı da vardır.
Oğlum bak, mantar, hastalık.
Eee, peki yani kımız soğuk olur diye buz falan.
Bu arada
Tabii,
Öyle mi olur?
kımız kımıza kımıza pazı bitkisi de giriyor arkadaşlar.
dondurma da olur. Kımızdan çok güzel çok güzel kımızdan dondurma olur.
Onu da ben info olarak vereyim.
Kımız dondurması. Ya bence nal, bir dakika, na- neyi basalım Oğuz?
Tabii. Bence Mars'a basın.
Şimdi evet.
<chuckles>
Var mısınız? Mars'a basın.
Bence sizin kaşıntıdan artı ikiniz var ve şunu unutmayın. Ay-
Evet.
Evet, evet. O dört artı
ayılar ayılar ağaca arkasını yaslayarak kaşınır.
Abi mantar kaşıntı yapar, ayak kaşıntısı yapar, boğaz yapar.
Evet. Öyle.
Yani kaşıntı çok geniş ki burada.
Ya mantara mantara basıyorum Cansu hazır mısın?
Arkadaşlar pazı pazı
Ya bas.
Tamam.
Süper. Mantar.
Şimdi
Mantar
Nala da basıyorum abi. Kımız naldır yani, at dediniz.
Çok net. Nal.
bas bence de.
Güzel. Şimdi
Kaldı iki.
E a e atın
bir kaşıntımız
Yalnız Koray Koray iki bildirdiyse şok olmadık mı?
atın paçası da olur. Kelle paça, at paça.
Şoka da basın.
Evet abi ben şu an şokum.
<chuckles> Şimdi bir kaşıntımız, bir de kımızımız var.
Bir şey söyleyeceğim. Kımız pazı.
Arkadaşlar
Kımız pazı.
He.
kaşıntı belli bu arada. Kaşıntı yani bilemiyorsanız yazıklar olsun.
Hakikaten bırakın gidin bu işi.
Yani ayı da mantıklı, hastalık da mantıklı.
Ayı bence mantıksız abi. Hastalık, kaşıntı.
Cansu hani bak artık aa.
Okay.
Sen de sen çok konuşacaktın, sezdim ben bunu.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Haklı.
Aa, son. Kımız. Kımız ne olabilir Oğuz? Kımız.
Aaa.
Kımız dondurma olur abicim, sütten dondurma olur.
Ya ama abi o sadece Yunan yöresine ait bir şey şimdi. Onu nereden bizim Koray?
Yani kımız soğuk içilen bir şey mi?
Paletle.
Kımız soğuk değil mi? Yanlış bilmiyorsam eğer.
Aa kımız pa... Hii, lan niye söylüyorsun Sadullah abi, niye söylüyorsun?
Evet, evet Cansu. Bozkır steplerinde buzdolabına koyup içiyorlar. Buzla da böyle, hani
Kımız.
<gasps> Aa çok iyi.
tatlandırıyorlar.
Bu arada Samet Rose sekizinci ayında, Wax Kuati dördüncü ayında.
Aa, abi sen bozkır mı dedin?
Canlar hoş
Oğuz.
Evet.
geldiniz. Çok sağ olun desteğiniz için.
E, buyur hadi.
İyi de o bozkırla o bozkırın ne alakası
Siyah olsun da
Aa,
var?
göreyim.
Ben şimdi size kötülük
bir şey söyleyeceğim abi
Yani
yapamam.
bak çok çok mantıklı.
Benim bahsettiğim bozkır Ta yukarıda Asya'da.
Abi Mezopotamya işte.
Lan
Şimdi Cansu yakaladık bak.
Cansu Mezopotamya'da sence kımız
Mezopotamya Fırat'la şeyin arası.
Cansu.
içiyorlar mıydı? Bak beni konuşturuyorsunuz beni ya.
İyi, iyi, olabilir. Mezopotamya evet. Evet, evet. Kımız oralarda ilk kımız
Cansu şöyle bir şey yapabiliriz.
Heh.
Bak şu an beş tane kelimemiz kaldı ya. Bitirebiliriz şu an üç tane bildiğimiz için.
İlk orada kımızlandı Cansu.
Hani oradan iki de gelse üç de gelse biz artı birden tekrardan düşünürüz.
Aa, ben
Belki Koray başka bir kelimeyle anlatabilir onu.
İyi hadi öyle yapalım. Ama
ben bir hatırlatma
Tahmini bitirelim.
Mezopotamya abi.
<clears throat> bir hatırlatma yapmak istiyorum bu arada.
Hı.
Chat'te açıksanız chat'i kapatmayı unutmayın. Çünkü chat'te yani bir info geliyor yani oradan şey onu söyleyeyim.
Chat'e bakan namerttir.
Değiliz zaten.
Tamam.
Oğlum sen anlatmıyorsun ki.
Hayır, fark etmez. Chat'te mesela tahmin yazıyorlar abi.
İyi de size
Allah kımız
E sen
E,
yazdım, tahmin yazdım.
bakıyorsun kardeşim
tabii.
E ben bakarım ben.
ya.
Adamın kendi chat'i, hakiki chat'i.
Allah Allah.
Allah Allah bizim de modluk yaptığımız şey abi.
Notluk mu?
E, sana demeden yazsınlar o zaman.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Oğuz biz bir e- entleyelim.
Biz seni görmedik. <unintelligible>
Bence de endleyelim.
Ama Mezopotamya abi.
Ya Koray başka bir kelimeyle anlatır ya da tekrardan düşünürüz.
Bakalım.
Watson. Umarım mantıklı düşünmüşsündür. Batugen merhaba, hoş geldin. Yeni gelenler buyurun buyurun.
Şimdi Watson ikincisini ben ayıdan başka bir şey gelmiyor bana.
Watson'ın ikincisi şuradan abi kalanlardan bir bak bir. Watson'da Watson puzzle'ı biri mi?
Sandıktan loot filan.
Puzzle'ı bir de değil sandık. Şey Watson.
İranlı değil, paletli
Watson buzla bazı şeyler yaptığını bana söylemişti daha öncesinde ama.
<laughs> Adam
<chuckles>
Babaanneler yatsın ondan sonra.
<laughs> Tabii şu an saatte on iki olduğu için yat saati değil babaanneler için.
Niye abi buzla bir şeyler yapabilir dediniz. Şey yani içecek falan böyle hani buz atıyor içeceğine.
Hı, tabii, tabii, tabii.
Tabii.
Biliyorum ben işte onu da.
Ben hala kale diye düşünüyorum ya. Bursa Kalesi'ni düşünmüş olabilirim.
Bursa Kalesi Watson.
Ya da Watson şok şok şok. Hani şok. Ya da ayak hayvan iki mi?
Benim aklıma Watson deyince ayı.
E, tamam ayıymış Watson. E biri ayı.
Hı.
E, diğer hayvan
<laughs>
Diğeri de paça işte.
Diğeri de Watson mı yani?
Hay paça işte, hayvan dedin ya paça.
Evet, evet.
buz hayvanı.
Şimdi bir dakika, ayıya bastım, ayı net.
Tamam.
Ayaktan da bir dakika hayvan. Kale, şok, Mars, kuşak, kule, mezun, kanun, payına.
Hayvan Kanunu. Öyle bir kitap vardı bilirsiniz hani.
Hayvan kanunları.
An
Hayda.
Hayda!
kanunu.
Hayvan kanunu ne ya? Kendi kendimizi trollemeyelim hadi.
O zaman paçaya basayım mı?
Bas, yapıştır.
Salla bir gaza geldim. Bir de kanuna basayım mı?
Paçaları paçaları paça hayır, hayır, kıyıya olabilir. Paçaları tutuştu.
Şimdi bizim bir, bir tane artı birimiz mi var?
Tamam şu anda çok iyi.
Evet.
Evet, bizim bir tane artı birimiz var.
Kımız. Kımız ne dedi?
Kımızdan.
Süt.
Süt aynen.
At sütü.
At sütü. At sütü.
<laughs>
Abi ondan dondurma oluyor mu Allah abi?
Oluyor, cidden oluyordu bu arada.
Nasıl?
Niye info verdi anlamadım ben hatta o yüzden. Yunan yörelerinde yiyorlar Cansu.
Koray sen sen bize artı bir ver, biz dondurma dondur sen bize ver her türlü be ya.
Fra Fransa'ya gidince bak, Fransa'ya gidince diyeceksin ki "Je voudrais une kımız à la dondurma s'il vous plaît."
Kımız dondurması mı?
diyeceksin. Göreceksin.
Onlar bana kımız sütünden dondurma mı verecekler?
Tabii, kımızdan aynen öyle. Kımız sütü değil bu arada, at sütü zaten.
Abi evet, kımız sütü diye bir şey yok.
Ha pardon.
Kımız sütü deyince at sütü sütü oluyor.
Aynen.
Çok enteresan.
Koraycığım e, satranç oynuyor musun yoksa biz yardımcı olalım mı sana? Arda Kamis hello. La oğlum sen gidip gidip geliyor mu Arda?
Koray yapana kadar satranç iki çıkacak.
Yoho bu ne abi? Ben gideyim o zaman bir iki üç öğün yemek yiyeyim geleyim yani anca zaten.
Yani
Chuixio hello.
Mezopotamya'da mantıklı aslında.
Chuxio ne yapıyorsun ya?
Çok mantıklı abicim, bence de mantıklı.
Ama dondurma da dedi Sadullah.
Ne çok.
Şimdi dondurma da mantıklı geldi bana.
Yani kımızdan
Süt.
Dondurma da mantıklı.
dondurma
Ya arkadaşlar hayır, dondurma
Süt, süt ürünü.
kımızdan dondurma yok mu?
mantıksız. Dondurma mantıksız.
Dondurmada buz yok mu Cansu?
Market.
Market iki.
Aa.
Şok market.
Ama Koray. E ama
Hayda!
Şok market.
ama dondurma abi.
Marka da verdik. Oh. Poşina selam.
Sandık markette sandık sandık mallar olur.
Ee, evet.
Oğuz aynı anda.
O zaman şoka gönderdim. Şak.
Gönder.
Şoka girdiler.
Nice.
Tamam.
Dondu at sütünden dondurma yaptı manyak Koray ya.
Hakikaten ha. Normalde onu <laughs> yani normalde o değildi yani bence. İyi vallahi Çikso bildiğin gibi yayın yapıyor oraya.
Hadi Watson, öne geçtiler.
Benim böyle on beş dakika düşüyor. on beş dakikada fazlaymış. Watson bize şimdi dört bildirir ya herhalde. İyi comeback yaptı çünkü karşı takım, biz sıkıntıya gireceğiz yani.
Evet, biraz yardımcı da olmadık değil yani.
Ay, iyi yapmışsın Arda.
Watson Watson kaybet Watson kaybetsin diye onları <chuckles>
Salla abi daha ne yardımcı olacağım? Dondurmayı söyledin. Hakikaten böyle düşmanlık olmasın. Bari burada bir kazanalım. Beraber kazanalım ya. Kale, buz, yıl gelen. Şimdi bakıyorum. Kalan kelimeler de öyle kelimeler ki hani bir araya gelmesi belki sıkıntı yaratabilecek kelimeler yani.
Evet.
Büyük ihtimal evet, sıkıntı bir
Şimdi ee, neyse. Çok ırkçı bir şaka olacaktı. Vazgeçtim.
Yapma, yapma oğlum.
İyi ki yarı yolda durdurdun kendini o zaman.
Bana da öyle şeyler geldi.
Evet. Sansürü koydum kendime. Sadullah bana bir bipler misin?
Sana hemen Bir tane de alma.
<chuckles> Teşekkürler.
Rick and Roll selamlar. Kuşak.
Neler gelmiş acaba?
Mars.
Şimdi Mars'la yıldız aynı olsaydı ya bir kendi kafamızda jimnastik
Hayır öyle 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 konuşursak öyle konuşursak sıkıntı olur. Ama gerçekten aynı olsaydı ona göre bir şey söyleyebilirdi çünkü o yüzden.
O söylenir. Demek ki bunlar
Mesela ben derdim ki atıyorum Yıldız'la Mars bizdeyse Ahmet yaz mesela, anladın mı?
Tabii.
Öyle olmaz o.
Ha, onu demiyorum. Ben, hani bir analiz şelalesi yapıyorum yani.
Yıldız'la Mars bir arada değil bence. Olsa çok kolay olur dediğin gibi. Tamam okey, ben şimdi anladım seni. Oha.
Ay üç tane.
Pazı bitkisi.
Pazı bam.
Ee,
Abi bitkiler buzdan etkilenir.
Evet. Donarlar.
İran'ın bitkileri çok önemli. Çok önemli bitkiler.
Bu doğru.
Mezopotamya'da bitkiler çoğalmış, üremiş bir şeyler.
Bitki boyasından belki palet.
Yıldız bitkisi vardır.
Böyle yani.
Sağ abi.
Ben böyleyim.
Şimdi pazı okey de
Mars'ta geçen ilk bitki üretmeye çalışmışlar.
yani buz ve sandığı anlamadım.
Evet evet doğru.
Bak pazıya bastım.
Sandık, sandığa koyuyorsun ya limonu bilmem neyi kasalara, sandıklara diye düşündüm. Buzda da s bitkiler ölüyor, geberiyor, mahvoluyor ya, öyle düşündüm.
Bence eleme yoluyla gidelim.
Çünkü bakıyorum Kale.
Bir kere kale değil. Kale gitti.
Yani Mars'ı da geçiyorum.
Kale. Gel bunlara şey basalım. Gel.
Olur, olur.
Mars'ta değil. Değil mi? Bitki.
Mars.
Gerçi Mars'ta bitki.
Evet.
Mars mantıklı sanki ya. Bitki
Hiç
Kurşun
keşfedilmiş falan.
Kurşun değil, değil.
değil yani.
Bitkiye kurşun dökersen bozarsın onu.
Kuşaktan kuşağa geçen bitkiler bilmiyorum. Kule değil.
Kuşak belki iklim kuşağından dolayı kalabilir.
Olabilir, olabilir.
Kule Kanuna da eleyelim hemen.
Kule değil.
Bitkiler buzdan donar.
Kanun da eledim. Paleti de eledim. Renk paleti ama bitki.
Palet acaba şey paleti olabilir mi? Malzeme konan paletler var ya hani paletlerle geliyor. Bir palet karpuz ama onun bitkide olmaz o yani.
İran, ı-ı. Değil mi?
Yani yok hiç. Bomba
İran bitkisi aslında.
Bomba, ı-ı. Ya şimdi bak bir şey söyleyeyim bak. Buz, yıldız, sandık.
Mezopotamya'da da Mezopotamya'nın da bir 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 bitkilik, hani, durumu yani girer mi diyorsun?
Mezopotamya var gibi. Ya Watson düşünmüş müdür bilmiyorum ama bizim mesela Stardew Valley'de yıldız meyvesi vardı.
He. Hımm.
Ya her şeyi sat.
Kuşağı da ben
Mezopotamya'ya bas abi ya. İlk ilk ya.
İlk bitki, ilk tarım Mezopotamya'da mı yapıldı?
Tabii abi ya. İlk tarım ya.
Hayır, ilk medeniyet orada kuruldu ama tarım da orada baş
Abim tarım yoksa medeniyet de yok.
Medeniyetle aynen öyle abi.
Bak yıldızın olduğunu düşünüyorum Sadullah abi. Yıldız bit yıldız bir bitki ismi bile olabilir yani.
Ben Mezopotamya'nın
Bak yıldız mı? Bu saçma yani bence.
Yıldız bir yıldız ismidir.
Bence Mezopotamya. Önce Mezopotamya basalım.
Doğru. <chuckles> Çok mantıklı.
Önce Mezopotamya mı?
Çünkü hakikaten Mezopotamya medeniyetin
Tamam. Tamam önce Mezo bas. Tamam bas sonra yıldız. Yıldız çiçeği var çünkü hakikaten ben de biliyorum yani de.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. Bravo. Bravo.
Teşekkürler derken kendi
Hadi.
Niye?
kelimemizi bildik arkadaşlar. Niye teşekkür ediyorsun?
Eee, çünkü üç tane biliyoruz hemen bitiyor.
Yıldız değilmiş.
O zaman neydi diğeri? Kuşak hakikaten.
Bence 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 benimkiydi ama onlara söylemeyelim ki onlar onu elemesinler.
Bitki kuşağı, iklim kuşağı. Tamam abi o zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ah be!
Ah be.
Cansu'ya bastıracaktım Mezopotamya'yı.
<chuckles>
Abi çok düşündüm bu arada.
<unintelligible>
Çok basacaktım ben ona ya.
Evet.
Çok mantıklı ama ne bileyim at abi Mezopot.
Yani dondurmadan dönüp Mezopotamya'ya gidebilirdik gerçekten ya.
Evet.
Abi bu arada dondurma arkadaşlar, dondurma sizin kımızdan gelmedi, ben size söyleyeyim.
Şimdi buz ve sandık onların.
Kımızda
Evet.
Olabilir.
dondurma falan yok yani, öyle bir dünya yok.
Evet, ben de öyle biliyorum çünkü olabilir.
Abi ama şöyle.
Ama sütle dondurmayı bağlamış olabilir ya.
Süt ya. Sütle dondur. Aynen ben de onu düşündüm. Yani at, kım, at sütünden değil dondurma değil de sütten hani normal.
Eğer düşündüğüm şeyse sizin dediğiniz gibi ola, o da olabilir, benim düşündüğüm gibi de olabilir şu anda ama bilmiyorum. Bunu bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Goddammit. Oyun bitince bileceğiz. Ee,
Koray'ın bir kardeşi var mı? Hani ömrü vefa etmezse tahminen ona geçsin hakkı yani.
Abi.
<chuckles>
<chuckles>
Abiden kardeşe.
<laughs> en büyük tohum ihracatını İran yapmıyor muydu hocam?
Tersiz.
Ben mi yanlış? Şimdi sen bunu doğru biliyor olabilirsin de Watson'ın bunu bilebileceğine inanmıyorum yani.
Şimdi bizim bilemediğimiz bir şey yok aslında.
Bu saatten sonra bir araya getirmek zor olacak. Koray şu anda belki de üçlü bildirmeye çalışıyor oyunu kazanabilmek adına ama e, bence zor.
Bence de.
O üçlüyü bildireceğini zannetmiyorum yani. O zaman
Bence
Bir kule, kale.
Koray'a, Kore, o zaman Koray'a saniye sayalım.
zor değil de
Son otuz.
Niye ya? Dur.
bence zor yani.
Heyecanlandırma çocuğu da Koray bak şunu düşün. Eğer karşısı iki taneyi bildiremeyecek gibi ise zorsa sen de bize bir iki tane falan bildirebilirsin.
Evet.
Üçü zorlama.
Cansu hep taktik, hep taktik
Aynen öyle.
E taktik tabii abi, ne diyeyim?
ya. Hep böyle şeyler ya, inanılmaz.
Yani şimdi iki tane belki sizinki de zordur.
Hep strateji ya.
Bildiremeyebilir.
Bizimki bence zaten zor olduğu belli yani.
Ama şöyle de bir şey var. Hmm.
Sadullah abi. O zaman hazırla kendini.
Ne oldu Cansu?
Koray güçlü güçlü.
Hazırla kendini. Sadullah abi geliyor. Hazır mısın?
Bam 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 mı?
Bekle.
Evet, hazırım.
Taktik maktik yok. Abi o değil ya.
<laughs> Abi o değil.
<laughs>
Abi yanlış kanal abi, yanlış kanal.
<chuckles> Bir daha baş.
O değil. Bir daha o an bir daha baştan olsun.
Tamam, evet, evet.
Taktik maktik yok. Şimdi güzel oldu.
Aynen.
Süpersin.
Oğlum çok güzel ya.
Yani <chuckles>
<chuckles>
Çok benim jeton geç düştü ona.
E Koray ama aha.
Ama Koray hadi yavrum.
Tamam, çizim, palet.
A!
Çok kolay. Çok kolay abi. Bu ne ya?
Kale çizersin.
Net.
Sandık.
Ha.
Kule
Kurşun
Evet.
çizersin.
kalemle çizersin.
Bir saniye, Cansu ne çizer? Gökyüzü ve bir ev, yani kule.
<laughs> Abi ben, abi ben kule ve kale çizerim yani.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? İpim ve kuşağım, çizim ve
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Yani renk paleti o mantıklı ya senin dediklerin.
Evet, palet paleti işaretleyelim.
Bas.
Güzel.
Diğeri de kurşun gibi geldi bana hani kalemden
Palet.
Kurşun adres sormaz ki Oğuz kale varken sen
dolayı.
Ama kale kalem.
manyak mısın?
Hmm.
Yani öyle olsa
Kalem daha
Oha.
kurşun kalem daha mantıklı değil mi Cansu?
mantıklı yani. Çünkü çiziyorsun da ya, burada daha önce
Öyle bir
Aa, şey peki Leonardo DiCaprio'nun çizim kanunları.
yapılmış emirler hatırlasana.
<chuckles> Evet.
Ay Leonardo da Vinci lan. O diğeri oyuncu.
Teşekkürler.
<laughs>
<chuckles> Yok.
Da Vinci, Da Vinci'nin çizim kanunları. DiCaprio'nun
DiCaprio.
Bir şey
DiCaprio'nun yirmi
Koray,
söyleyeceğim.
beş yaş kanunları var.
Koray.
Onun başka.
Şimdi bizde bir tane bir var.
<chuckles>
Alp, konsantrasyon.
DiCaprio'nun yirmi beş kanunları.
Alp
Konsantre, pardon çok özür dilerim, pardon.
Görsel.
Daha bizim sıramız bitmedi de evet onu
Salladık mı Cansu?
Bizim bak bir saniye,
düşünüyorum ya.
Salladık mı?
Watson da bize bunu duyuyor herhâlde.
Vallahi bir, bir tane
Bizim bir tane de kelimemiz var.
Bence
Biz bunu düşünelim.
bir iki.
Koray e, iki tanesini bildiremeyeceklerini düşündüğü için bize iki taneyle geldi.
Bitki var bizde, bitki, bitki.
Şimdi bir dakika. Şimdi Sadullah biz bir konuşalım.
We have bitki, they don't.
Bitkiden bir sence ne kaldı?
Sandık.
Ya Sadullah bir sandık ne ya? Bence abi
Ya, bitki ne? Bitki, bana bir bitki söyle.
Bomba.
Şöyle böyle sorunca bir salak oldum. Ee, yosun.
Neyse s Hayda! <chuckles> Salatalık mesela işte.
Yosun nerede bulunur?
Bir sandık
E, tamam.
Kalenin dibinde.
salatalık, domates, bir sandık domates.
Ya hayır salla abi. Ya bir kere bak her şeyi boş ver. Watson zaten iki tane kelimeyi bir tane kelimeyle anlatamıyorsa salaktır abi.
Hayda.
Ne kadar zor olabilir ki?
Ya o kelimelerden birisi kanun,
Koray bile iki
Aa, ırkçı
diğeri elmas.
anlatıyor ya.
şakayı ben de şimdi anladım.
Anladım, geldi değil mi? <chuckles>
<laughs> O iki kelime tam o iki kelime olamaz.
Ben anlamadım.
Olsa çok kolay olurdu.
Evet ya o.
Ee,
Yazsana bana.
ya bak bir şey söyleyeyim mi? Hangi iki kelimeler olmayacağı çok belli. Oradan yakalamaya çalışıyorum.
<chuckles> Yazdım.
Nasıl ya?
Abi bitkiden orman kanunları olabilir mi?
He.
Imm, yani olabilir tabii de.
Ya da Mars'ta yetişen ilk bitki.
Yok ki öyle bir şey, olmadı.
Oğlum Watson iki tane kelime bildireceksin lan.
Olur mu? Daha Watson'ı doğru düzgün isim bulamadılar ya.
Çok zor değil. Hadi oğlum ya. İki kelimeyi bir bahçe bir araya getirebiliyor olman lazım yani.
Abi Watson'ın da kardeşi var değil mi?
<chuckles>
Galiba tek çocuktu.
Eyvah.
Canım sen de çocuk çalışıyor, emek veriyor.
Ya kale, kale bitkisi diye bir şey.
Abi az önce Koray yemek vermiyor muydu ya? Öyle bir mantık mı var? Allah Allah.
Eyvallah abim eyvallah.
<laughs>
Salla abi. Acaba kale, futbol kalesi, futbol kalesinin altında ne var?
Efendim?
Çim. Çimle bitki.
Çimen. Wow!
Wow! <chuckles> Mars'ta da bitki yetişti.
Oha!
Wow!
Harbiden.
Wow!
Bence olur yalnız kale. Çim saha.
Abi kule nerede olur? Ormanda olur. Ormanda ne var? Çim.
<chuckles>
Wow!
<laughs> Ya kızım.
Şimdi bak, kaleyle kule aynı değil. Bundan dolayı, değil mi?
Evet. Kaleyle kule aynı değil. Bomba ile aynı değil.
Peki Alp.
Ee,
Kanunla İran aynı değil.
Bir şey
kanunla...
Evet, neyse.
söyleyeyim. <laughs> Hayır.
<laughs>
Devlet der çıkardı çünkü yani. Ya, devlet der çıkardı kanunu.
<chuckles> Adam gülmek için mikrofon açtı.
Yasak kelimeymiş.
Oh, hadi oğlum Watson güleceğine güleceğine yap artık.
Ama İran'da başka bir ürün var.
Bir de buradaki siyah kelime acaba hangisi?
İ İran değil mi?
Bence buradaki siyah kelime buz.
Ben söyleyeyim mi abi?
Buz bence.
Ben söylemeyeyim.
Söyle.
Peki ya bitkiyi buzlayarak koyuyorsak abi?
Evet. Sandıklayarak koymuyoruz da buzlayarak mı koyacağız?
<clears throat> Yani istiyorsan bombalayarak da yiyebiliriz.
Bak, bitki kuşaklardan kuşaklara aktarılmış
Ya evet, iklim kuşağı çok mantıklı geldi. Bak o kuşak bizde bence yani.
Evet. Evet.
Eee, peki ne zaman?
E Watson hadi yavrum.
Bak <chuckles> Neyse. Paris iki, haydi bakalım.
Abi Paris'in kulesi ya. O bu salak Eyfel Kulesi de.
Eyfel Kulesi.
Tamam Eyfel Kulesi. Ama bir şey söyleyeyim mi?
O bir.
Ya bak bu kadar beklediyse kolay bir şey olamaz yani. Bence o ikinciyi bizim şeyden bulmamızı istiyor. Ee, bitkiden bulmamızı istiyor.
Bitkiden mi?
Çünkü abi bak Paris'e şu an şurada birleştirebileceğin hiçbir şey yok abi.
Peki, kaleden vazgeçtin mi sen?
Yani Fransız ihtilali olup kanun olabilir mi? Mesela hakikaten attım şu an ama.
Bir saniye, Paris iki mi yoksa bitki bir artı Paris bir?
İşte onu bilemeyeceğiz. Onu bilemeyeceğiz.
Onu söylesin ya, arkadaşlar izin veriyor musun?
Hayır söylemesin söyleme.
<laughs> Ne abi öyle? Onu söylesin.
Ya da tamamen ülke diye İran mı mesela? Ama şimdi şöyle düşünelim.
Bir eleme yapalım mı?
İran'la İran'la kule olsun.
İran var mı bizde? Yok.
Ne var mı?
İran bizde yok, değil mi?
Ya İran'la kuleyi başka şekilde birleştirirdi diye düşünüyorum.
Ne bitki ne Paris.
Evet.
Yani aynen, bir sürü şey olurdu. Kanun da Bomba da yok bizde.
Bomba da ne bitki ne Paris'te var bence. Onu da eledim.
Mars da yok.
Mars'ta ne bitki ne Paris'te var gibi.
Mars da yok.
Abi Mars'ı elemeyin bak.
Hiçbiri kalmayacak böyle yaparsanız.
Mars'ta bitki abi.
Kale de bence yok.
Kale de yok.
Buz da yok abi.
Kale de yok.
Bu arada Mars'ta bitki niye hiç şey yapmıyorsunuz ya?
Buz Tamam.
Mantıklı.
Kanun da yok.
İşte kanun Fransız ihtilali hani.
Yani.
Bu arada kuşak Paris'ten gelme.
Ya kuşak da çok mantıklı biliyor musun?
Ben kanun da
Bak kuşak iklim kuşağına da oluyor. Paris'te yani.
Bana Turizm kuşağı ay.
Allah abi. İyi misin?
Oklava düştü, oklavam düştü.
Ya abi kale bitkisi varmış da ben hayatımda, ömrü hayatımda kale bitkisi diye bir şey duymadım. Bursa'ya özel bir şey değilse Watson'da duyduğunu zannetmiyorum kale bitkisini. O yüzden bence değil.
Ya, bir şey söyleyeceğim. Kaleyle kuleyi birleştiremeyecek Birleştirirdi öyle olsa şimdiye kadar o kadar düşündük.
Ha. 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 Aynen öyle. Birazcık da öyle düşünelim. Aynen öyle arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Kale ile kuşağı da birleştiremez miydi ama peki?
Ben Şimdi şöyle bir çatışma yaşıyoruz biz seninle Alp. Ya sandık ya kuşak.
Ya Sallı abi Paris'le sandığı nasıl birleştirebilirsin ki?
Ben sandıkçıyım, sen kuşakçısın. Paris'le birleşmiyor işte, bitkiden geliyor diyorum. Ama kuşak da mantıklı. Kuşak da çünkü bitkiye de gidiyor. Paris'e de kuşak uyar çünkü orada birtakım kuşak giyen insanlar oldu zamanında.
Bence net kuşak.
Bence kuşak diyelim. Yani mantıken bunu söylüyoruz çünkü elimizde de başka Yani.
Kaybedeceksek de böyle kaybederiz bence de abi. Bence net kuşak yani. O zaman ipimle kuşağım, Paris'im ve...
Haydi o zaman kuşak. Bir dağılıma bakalım.
Heh.
Bir de kırmızılar nasıl dağılmış? Neyse tamam hadi.
<chuckles> O nasıl bir analiz?
O zaman bir daha veriyorum. Hazır mısın Sadullah abi?
Yıl Tamam.
Tam o sesle.
Bir şey istiyor musun?
İ. Evet.
Kuşak
Ha, tamam.
İpim ve kuşağım, Paris'im ve...
kuşak siyah bence.
Let's go.
Hadi bakalım. Kolaydı.
A,
Ee,
Biraz sanki
İran'mış siyah olan. Bizim
Nasıl
Bilemiyor
Mars'mış Koray.
koydum kafama?
evet Mars mı?
Mars'ı hiçbir şeyle birleştiremedim.
Ah be.
Be.
Oo, Koray olüm olü.
Oğlum Mars'ı bastırsaydık.
Şimdi hangimiz daha Bursalıymış? Watson daha Bursalıymış. Ve ben çok sevgili YouTube. Sadece sunuş konuşamadım bile heyecandan.
Çok çabuk ya.
Sadece çıkmayayım mı? Ben her oyun bir YouTube diye düşündüm. Evet çıkalım.
yirmi yedi dakika olmuş.
E olsun oğlum, ne olacak? Ya hayvan yirmi yedi dakika. Millet oğlum on on beş dakikalık video atıyor. Biz manyak gibi elli dakikalık video atıp kanaldaki izlenmelerimizi düşürüyoruz yani. Falan filan, neyse. Siz izleyin ama chat, siz izleyin.
Tabii, tabii, kısa kısa.
YouTube. Şey. Ne diyordum? Ha, bu cehennem gibi takımın içerisinden muhteşem bir parlamayla çıktığımızı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kırmızı takım diyenler siz kazan... Siz kazandınız. Sizleri seviyoruz. Sizleri öpüyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın YouTube.